Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda MEBİ Yayınları A Y T üç denemesi geometri çözümünü yapacağız. yirmi yedinci soru, denkleminin sıfır iki pi aralığındaki köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. iki sin kare x'i yazalım. iki sin kare x neye eşittir? Sin iki x'e eşittir diyoruz. Eksi diğer tarafa aldığım zaman artı sin iki x'tir diyoruz. Sin iki x de arkadaşlar iki çarpı sin x çarpı cos x'e eşittir yarım açı formülünden. Burada dikkat edersek eşitliğin her iki tarafında sin x'ler birbirini götürür. İkiler de birbirini götürecektir. Burada bir sin x kalacaktır. Eşitliğin diğer tarafında da cos x kalacaktır. Yani sin x cos x'e eşit oluyor. Burada x eşittir kırk beş için sin kırk beş ve cos kırk beş birbirine eşittir. Yani x eşittir kırk beş derecedir diyoruz. kırk beş derecede pi bölü dört derecedir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. yirmi sekizinci soru, ifadesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle cos iki x değerimi yarım açı formülünde bir eksi iki sin kare x olarak yazıyoruz. Şimdi bunu yerine yazarsak bir eksi diyoruz. Parantez içerisinde cos iki x yani bir eksi iki sin kare x olarak yazıyorum. Artı iki sin kare x diyoruz. Bölü diyoruz. Sin iki x'i de yarım açı formülünden iki çarpı sin x çarpı cos x olarak yazıyoruz. Artı iki sin kare x çarpı cos x, cos x de cos x bölü sin x olarak yazıyoruz. Burada arkadaşlar şimdi yukarıdaki ifadeye baktığımız zaman birler birbirini götürecektir. iki sin kare x gelir buradan eksi eksi artıdır. Buradan da iki sin kare x dört sin kare x olur diyoruz. Bölü diyoruz. Aşağıdaki ifadede de dikkat edersek sin x'ler birbirini götürüyor burada arkadaşlar, sadeleşiyor. Buradan iki sin x cos x, buradan da iki sin x cos x geliyor. Yani toplarsak dört tane sin x cos x oluyor diyoruz. Burada dörtler birbirini götürecektir. Sin x'ler de birbirini götürecektir. Yukarıda sin x kalacaktır. Bölü aşağıda da cos x kalacaktır. Sin x bölü cos x de tan x'e eşittir diyoruz. Cevap C şıkkıdır diyoruz. yirmi dokuzuncu soru. X sıfır ile pi bölü altı. Pi dediğimiz yüz seksendi. yüz seksen bölü altıdan otuz derecedir. Yani x sıfır ile otuz arasında bir değer yirmi derece yazabiliriz. Şimdi A eşittir diyoruz. Sin yirmi eksi birdir. B eşittir diyoruz. Cos yirmi eksi birdir. Cos yirmi de sin yetmişe eşittir. Yani sin yetmişe eksi bir olarak yazabiliriz. C de arkadaşlar bir eksi tan yirmiye eşittir diyoruz. Şimdi buraya dikkat edersek sin yirmi eksi bir dediğimiz ifade arkadaşlar negatif bir değerdir. Sin yetmiş eksi bir de yine negatif bir değerdir. Çünkü sinüs sıfır ile bir arasında bir değer alıyordu. E, dolayısıyla sıfır ile bir arasında bir değerden biri çıkarttığım zaman negatif. Bu da negatiftir. Ama burada sin yetmiş mi daha büyük, sin yirmi mi büyük daha büyük dediğimiz zaman Sin yetmiş daha büyüktür. Sin yetmiş daha büyük bir değer olduğu için burada B değeri A değerinden daha büyüktür diyoruz. Gelelim C'ye. C dediğimiz ifade de bir eksi tan yirmidir. Tan yirmi sıfır ile bir arasında bir değerdir burada arkadaşlar. sıfır ile bir arasında bir değer. Dolayısıyla bu da bir eksi tan yirmi dediğimiz ifade pozitif bir değerdir diyoruz. Pozitifse o zaman C diğerlerinden de büyük olacaktır. Yani C büyük, B, B büyük, A diyoruz. Cevap C şıkkıdır diyoruz. otuzuncu soru. Aşağıda A B C D karesi verilmiştir. Buna göre cos x sıfır nokta sekiz olduğuna göre cot y değeri kaçtır diyor. Cos x sıfır nokta sekiz sekiz bölü on demektir arkadaşlar. Şimdi A köşesi dikti doksan dereceydi. Kosinüs ne demektir? Komşu bölü hipotenüstür. Komşu dik kenar uzunluğuna sekiz dediğimiz zaman hipotenüs uzunluğu burası on olur diyoruz. Buraya dikkat edersek altı, sekiz, on özel üçgeninden dolayı E A uzunluğu altıdır diyoruz. Şimdi karede bütün kenarlar eşittir. sekiz ise bu uzunluk da sekiz olacaktır. Dolayısıyla buraya ne kalacaktır? iki birim kalır diyoruz. Peki karede köşegen açıortaydı. kırk beşe kırk beştir. Biz buradan da dikmeye indiğimiz zaman kırk beş, kırk beş, doksan özel üçgeni oluşur. doksanı gören iki ise kırk beşi gören kök ikidir diyoruz. Aynı şekilde burası da kök ikidir. Şimdi bu uzunluk sekiz. Bu uzunluk sekizden hipotenüs uzunluğu sekiz kök iki idi. Tamamı sekiz kök iki idi. Burası kök iki ise buraya ne kalır? yedi kök iki kalır diyoruz. Burası da nedir? Diktir. Şimdi buradaki üçgene baktığımız zaman buradaki üçgende kotanjant y değeri diyor. Kotanjant y de komşu bölü karşıdır. Yani komşu dik kenar uzunluğu yedi kök iki bölü karşı dik kenar uzunluğu kök ikidir diyoruz. Kök iki ile sadeleşir, cevap yedidir diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. otuz birinci soru. O noktası B C çaplı yarım çemberin merkezi, D noktası A D teğetin değme noktasıdır. A B C noktaları doğrusal B O uzunluğu üç birim vermiş. Yarıçap üç, burası da yarıçaptır üçtür. A B uzunluğu iki birim vermiş. Şimdi çemberin merkezinden teğetin değdiği noktayı çizdiğimiz zaman yarıçap teğet doğrusuna diktir. Burası da yarıçap üçtür diyoruz. Dikkat edelim, burası üç, bu uzunluğumuz beş. Burada üç, dört, beş özel üçgenden dolayı A D uzunluğu dörttür diyoruz. Şimdi buradaki dik üçgende sin A değerini yazarsak sin A değeri neye eşittir? Karşı bölü hipotenüsten üç bölü beşe eşittir diyoruz. Peki cos A değerini yazalım. Cos A değeri de komşu bölü hipotenüstür. Komşu dik kenar uzunluğu dört, hipotenüs de beştir diyoruz. Şimdi soru bizden neyi istiyor? Sin iki A'yı istiyor. Sin iki A değeri neye eşitti? iki çarpı sin A çarpı cos A değerine eşittir diyoruz. Sinüs yarım açı formülünden dolayı.
Buradan iki çarpı diyoruz. Sin A dediğimiz üç bölü beştir. Çarpı cos A dediğimiz ifade de dört bölü beştir. Buradan üç çarpı dört on iki. iki ile çarptığımız zaman yirmi dört bölü beş ile beşin çarpımında yirmi beştir. yirmi dört bölü yirmi beştir diyoruz. Cevap E şıkkıdır. otuz ikinci soru. Dik koordinat düzleminde A, A'ya B noktasının B üçe eksi bir noktasına göre simetri C noktasıdır. A'ya B noktasının altına üçe eksi bir noktasını yazıyor. Simetrisini alırken B'den eksi bire artış miktarına bakıyorum. Alttakinden üsttekini çıkartıyoruz. Yani artış miktarı eksi bir eksi B'dir. Sonra eksi birin üzerine artış miktarı eksi bir eksi B'yi eklediğimiz zaman burası eksi ikiye eksi B olur diyoruz. Daha sonra arkadaşlar A'dan üçe artış miktarımız üç eksi A'dır. Alttakinden üsttekini çıkartıyoruz. Sonra üçün üzerine artış miktarımızı üç eksi A'yı ekliyorum buraya. Eklediğimiz zaman altı eksi A'dır diyoruz. Şimdi C noktası arkadaşlar altı eksi A'ya eksi iki eksi B'dir diyoruz. Sonra C noktasının y eşittir x artı iki doğrusuna göre simetri D noktasıdır. Bunun da arkadaşlar y eşittir x artı iki doğrusuna göre simetrisini alıyoruz. Burada dikkat edersek doğrunun eğimi birdir. bir ise ne yapıyoruz? Önce x değerini yerine yazıp y'yi buluyoruz. X'i yerine yazdığımız zaman y eşittir diyoruz. X gördüğümüz yere altı eksi a artı iki diyoruz. Buradan y değerimiz sekiz eksi a'dır diyoruz. Peki sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Y'yi yerine yazıp x'i buluyoruz. Y'yi yerine yazdığımız zaman eksi iki eksi b eşittir. X artı ikiye eşittir. Buradan ikiyi diğer tarafa aldığımız zaman x değeri de eksi dört eksi b'dir diyoruz. D noktasını yazalım. D noktası x'i eksi dörde eksi b'dir. Y'si de sekiz eksi a'dır. Peki A noktasını yazarsak A noktası da neydi? A'ya B noktasıydı. Soruda bize ne diyor? A ve B noktaları simetriktir diyor. X eksenine göre simetriktir diyor. Simetrik ise x'lerin değeri aynıdır. Yani burada A dediğimiz ifade eksi dört eksi B'ye eşittir diyoruz. Eksi B'yi diğer tarafa aldığımız zaman A artı B eşittir. Eksi dörttür diyoruz. Y'nin değeri değişecektir. Biri değerinin eksilisi olacaktır. Yani sekiz eksi A dediğimiz ifade eksi B'ye eşittir diyoruz. Peki buradan da eksi A'yı diğer tarafa aldığımız zaman A eksi B oluyor. A eksi B de sekize eşittir diyoruz. Taraf tarafa topladığımız zaman burada B'ler birbirini götürecektir. iki A eşittir diyoruz. sekiz eksi dörtten dört olur. A eşittir ikidir diyoruz. A değerine iki yazdığımız zaman burada B eşittir kaç olacaktır? A eşittir iki için B eşittir eksi altıdır diyoruz. Soru bizden A çarpı B değerini istiyor. A iki, B de eksi altının çarpımı eksi on ikidir diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. otuz üçüncü soru. Dik koordinat düzleminde A, B, C ve D, E, F noktaları veriliyor.
Buna göre A B C ve D E F üçgenlerinin ağırlık merkezleri aynı olduğuna göre x artı y değeri kaçtır diyor. Öncelikle arkadaşlar A B C üçgenin ağırlık merkezini bulalım. Ağırlık merkezini nasıl buluyoruz ki ağırlık merkezini bulmak için x'lerin toplamını üçe bölüm diyoruz. X'ler toplamı burada üç, burası eksi bir, burası dört. Topladığımız zaman üç eksi bir iki, dört daha altı. altıyı da üçe böldüğümüz zaman iki olur diyoruz. Sonra y'ler toplayıp üçe bölüyorum. Y'ler topladığım zaman bir, beş daha altı. Eksi iki çıkarttığım zaman dört bölü üç diyoruz. dört bölü üç diyoruz. Yani A B C'nin ağırlık merkezi ikiye dört bölü üçtür. Peki D E F'nin ağırlık merkezi için x'ler topluyorum. sıfır, altı ve x'in toplamı nedir? altı artı x'tir. Bölü üç diyoruz. Sonra y'ler toplayıp üçe bölüyorum. Y'ler topladığım zaman üç, y ve sıfır topladığım zaman üç artı y bölü üç diyoruz. altı artı x bölü üç dediğimiz ifade ikiye eşittir diyoruz. Buradan x eşittir sıfırdır. Buradan da arkadaşlar üç artı y bölü üç dediğimiz ifade dört bölü üçe eşittir. Buradan da arkadaşlar üçler birbirini götürür. üç artı y eşittir dörtten y eşittir birdir diyoruz. X artı y değeri diyor. X artı y sıfır ile birin toplamı birdir diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. otuz dördüncü soru. Aşağıdaki şekilde O merkezli yarım çember A B C D dikdörtgeni G ve H noktalarında teğettir. O noktası çember merkezi. Çember merkezine teğet değdiği noktayı çizersek yarıçaptır. Aynı şekilde burasını çizersek burası da diktir ve yarıçap R, burası da R'dir. Dikkat ederseniz dikdörtgende köşeler dikti. Burası doksan, doksan, doksan. Aynı zamanda burası da nedir? doksandır. Dolayısıyla burada yarıçap R dediğimiz ifade beştir. Burası da nedir? beştir diyoruz. Bu uzunlukta beş olur diyoruz. Peki aynı şekilde burası da yarıçap beş, burası da yarıçap beştir diyoruz. Buradan şöyle dikmeye inersek. dört buradaki uzunlukta dikdörtgenden dolayı dörttür. dört, beş burada üç, dört, beş özel üçgen oluşacaktır. Burası üçtür diyoruz. Peki gelelim buraya. Burada da arkadaşlar buradan şöyle dikmeye inelim. Burada da arkadaşlar x'e burası da nedir? X'tir. Şimdi dikkat edersek burada bir eş üçgenler oluşuyor. Buradaki açı alfa doksan beta diyoruz. Harflendiriyoruz. Beta doksandan alfa. Aynı şekilde alfa doksandan beta'dır. Dikkat edelim. Burada doksanı gören beş, burada doksanı gören beş. Bu üçgenler eş üçgenlerdir. Burada alfayı gören üç ise burada da alfayı gören üçtür diyoruz. Burada beta'yı gören dört ise burada da beta'yı gören dörttür diyoruz. Dikkat edelim. X artı dört dediğimiz ifade Yarıçap beşe eşittir. Buradan x eşittir birdir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. otuz beşinci soru. Merkezi A'ya altı olan bir çember x eksenine teğettir. Analitik düzlemde x eksenine teğet bir çember bu şekilde çiziyoruz. Çizdiğimiz zaman çemberimizin merkez koordinatı A'ya altı noktasıymış. Bu ne demektir? X'i A'da, Y'yi altıda kesiyor ve yarıçapta dikkat edersek altı oluyor arkadaşlar. Peki bu çemberin y ekseni kestiği noktalar arasındaki uzaklık on birimdir diyoruz. Y ekseni kestiği noktalar buradaki uzaklık ne vermiş? Buradaki uzaklığı on birim vermiş. Buna göre A'nın alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır diyor. Öncelikle arkadaşlar çemberin merkezinden girişe dikme indiğimiz zaman girişi iki eşit parçaya bölecektir. Giriş uzunluğu ondur. ikiye böldüğümüz zaman beşe beş olur diyoruz. Çemberimiz burası A'ydı aynı şekilde ve çemberimizin yarıçapı da kaçtı? altıydı. Buradan Pisagor bağıntısını yazarsak beşin karesi artı A'nın karesi eşittir altının karesine eşittir. beşin karesi yirmi beş artı A kare eşittir altının karesi otuz altıya eşittir. yirmi beşi diğer tarafa aldığım zaman A kare eşittir on birdir diyoruz. A kare on bir ise bir A eşittir kök on bir değerini alabilir. Bir de A eşittir eksi kök on bir değerini alabilir. A'nın alabileceği değerlerin çarpımı diyor. Kök on bir ile eksi kök on birin çarpımını istiyor. Alabileceği değerlerin çarpımı da eksi on birdir diyoruz. Cevap A şıkkıdır diyoruz. otuz altıncı soru. Dik koordinat düzleminde merkezleri ikiye üç ile N ikiye eksi bir olan eş çemberler diyor. Eş çemberler diyorsa bu eş çemberlerin yarıçapları eşittir. R bu da R'dir. Şimdi merkezi ikiye üç yarıçapı R olan çember denklemini yazarsak x eksi ikinin karesi artı y eksi üçün karesi eşittir r kareye eşittir diyoruz. Daha sonra arkadaşlar merkezi ikiye eksi bir olan çember denklemini yazalım. Bu da x eksi ikinin karesi artı y eksi eksi birden y artı birin karesi diyoruz. O da eşittir r kareye eşittir diyoruz. Dikkat edersek arkadaşlar bu ifadeler eşit, bunlar da eşit. Dolayısıyla bu ifadeler de nedir? Birbirine eşit olur. Yani y eksi üçün karesi eşittir diyoruz. Y artı birin karesine eşittir diyoruz. Buradan her iki tarafın karesini alırsak y eksi üçün karesi y kare eksi altı y artı dokuzdur diyoruz. Bunu da karesini alırsak bu ifade de y kare artı iki y artı birdir diyoruz. Eşitliğin her iki tarafında y kareler birbirini götürür. Eksi altı y'yi diğer tarafa alırsak sekiz y olur. biri de diğer tarafa alırsak dokuz eksi birden sekizdir. sekiz y sekizden y eşittir birdir. Dikkat edersek arkadaşlar burada K ve L noktalarının y'si bir oluyor.
K ve L'nin y'si birmiş. Şimdi analitik düzlemi çizersek, şöyle kapatırsak bir analitik düzlem çizelim. K ve L noktalarının y'si bir oluyorsa demek ki K, L'yi şöyle çizebiliriz. Yani burası K, burası L olacak ve K ve L'nin y'si nedir? bir olacak. Burası da bir. Bunda y'si yine birdir. Bir de ne vermiş soruda bize? P noktası beşe eksi dört noktası vermiş. beşe eksi dört noktasını da burada şöyle göstereyim. beşe eksi dört diye. Soru bizden neyi istiyor bu? P K L üçgeninin alanını istiyor arkadaşlar. Yani şurada K, L ve P'nin alanını istiyor. Bunun alanı için dikkat edelim. K L uzunluğunu altı vermiş. Peki buradan baktığımız zaman buradaki yükseklik kaçtır? dörttür. Y'si eksi dört, burası dört. Buradan da arkadaşlar bir geliyor. Yani dolayısıyla yükseklik nedir? beştir. Üçgenin alanı için yükseklik beş, taban ne? altı bölü ikidir. otuz bölü ikiden on beş birim karedir diyor. Cevap D şıkkıdır. otuz yedinci soru. otuz yedinci soruya baktığımız zaman burada D C uzunluğu on beş, burada da D C uzunluğu on beş yazalım. E C uzunluğu yirmi, burada da E C uzunluğu yirmidir ve burası da nedir? Diktir. Burada temel benzerlik yazarsa benzerlik oranı beş bölü on beştir. Yani bir bölü üçtür diyoruz. Benzerlik oranı bir bölü üç ise karesi alanlar oranı veriyordu. bir bölü üçün karesi alanlar oranı bir bölü dokuzdur. Bu ne demektir? Küçük üçgenin alanı A alansa büyüğün alanı dokuz A alan olacaktı. Buraya ne kalır? sekiz A kalır diyoruz. Şimdi buradaki üçgenin alanı yani dokuz alanı yazalım. dokuz A neye eşittir? iki dik kenar çarpımının yarısıdır. Bir dik kenarımız on beş çarpı diğer dik kenarımız yirmi bölü ikiye eşittir diyoruz. Buradan sadeleştirme işlemini yaptığımız zaman yirmi bölü iki buradan ondur arkadaşlar. Sonra üçe böldük, buraya üç kalır. on beşi de üçe böldüğümüz zaman beş olur. Buradan üç A eşittir elliden A eşittir elli bölü üçtür diyoruz. Şimdi burada birinci kısımda suyun hacmini yazalım ve su hacim eşittir diyoruz. Taban alanı nedir arkadaşlar? Buraya dikkat eder. Taban alan sekiz A'dır. sekiz A dediğimiz ifade sekiz çarpı diyoruz. A da elli bölü üçtür. Çarpı yükseklik diyoruz. Yükseklik de nedir? altıdır diyoruz. Peki buradaki suyun hacmini yazarsak buradaki suyun hacmi içinde taban alan arkadaşlar bu sefer on beş çarpı yirmi oluyor. Yani on beş çarpı yirmi bölü ikidir. Çarpı yükseklik h'tır diyoruz. Burada sadeleştirme işlemini yaptığımız zaman dikkat edersek eşitliğin her iki tarafında buradaki sıfırlar birbirini götürecektir. Daha sonra buradaki ikiler de birbirini götürecektir. Burada beşe böldüm bir olur. on beşi de beşe böldüğüm zaman üç olur diyoruz. Daha sonra altı ile de üçü sadeleştiriyorum. altı bölü üç de ikidir diyoruz. Burası nedir? iki. Eşitliğin bir tarafında h kalıyor. Eşitliğin diğer tarafında sekiz çarpı iki oluyor. sekiz çarpı iki on altı bölü üçtür diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. otuz sekizinci soru. Dik koordinat düzleminde A ve B noktaları ile x ekseni üzerinde bir C noktası veriliyor.
C noktası x ekseni üzerinde olduğu için C noktasının x'i vardır, y'si nedir? Sıfırdır diyoruz. Yani x'e sıfır noktası olur diyoruz. A B C üçgenin alanı dokuz birim kare olduğuna göre C noktasının apsisinin yani x'in alabileceği pozitif değer kaçtır diyor. Öncelikle üçgen köşe koordinatlarını alt alta yazalım. A noktası eksi ikiye bir noktası da yazıyoruz alt, alt alta. Sonra B noktası dörde eksi üç noktasını yazıyoruz. Sonra C noktası x'e sıfırı yazıyorum. Daha sonra arkadaşlar en üstte yazdığım koordinatı en alta yazıyoruz. Yani eksi ikiye bir diye. Buradan arkadaşlar çapraz çarpımlarını yapıyoruz. Çapraz çarpım yaptığım zaman eksi iki ile eksi üçün çarpımı altı, dört ile sıfırın çarpımı sıfır, sonra x ile birin çarpımı x'tir. Bunların toplamını alıyoruz. Bunların toplamı x artı altıdır. Daha sonra arkadaşlar sola doğru çapraz çarpım yapıyoruz. Sola doğru çapraz çarpımı yaptığımız zaman bir ile dördün çarpımı dört diyoruz. Sonra eksi üç ile x'in çarpımı eksi üç x diyoruz. Daha sonra sıfır ile eksi ikinin çarpımı sıfırdır diyoruz. Bunların toplamını aldığımız zaman da eksi üç x artı dört diyoruz. Şimdi üçgenin alanı dokuz vermiş. Üçgenin alanını bulmak için buradan sağdakinden soldakini çıkartıyoruz. Yani mutlak değer içerisinde x artı altı eksi diyoruz. Sonra soldaki eksi üç x artı dördü çıkartıyoruz. Mutlak değeri kapatıyoruz. Bölü iki diyoruz. Bu ifade neye eşittir? Alan dokuza eşittir diyoruz. Mutlak değer içerisinde buradan artı üç x, buradan da x dört x gelecektir. Sonra altı eksi dörtten de iki olacaktı. Yani dört x artı iki bölü ikidir diyoruz. Eşittir dokuza. Burada ikiler sadeleştirirsek mutlak değer içerisinde iki x artı bir dediğimiz ifade dokuza eşittir diyoruz. Buradan arkasına bir, iki x artı bir eşittir dokuz olur. Buradan iki x eşittir sekizden x eşittir dörttür diyoruz. Pozitif değeri istediği için x dörttür diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Negatif değeri isteseydi yani iki x artı bir eşittir eksi dokuz diyecektik. biri diğer tarafa aldığımız zaman iki x eşittir eksi on olur. ikiye böldüğümüz zaman x eşittir eksi beştir. Negatif değeri eksi beş, pozitif değeri artı dörttür. Pozitif değer dediği için cevap D şıkkıdır diyoruz. otuz dokuzuncu soru. Aşağıdaki dik konide C noktası T B doğru parçasının orta noktasıdır. Büyük koninin yüksekliği T O uzunluğunu yirmi dört santim vermiş. Taban yarıçap uzunluğunu O B on santim vermiş. Burası on, aynı zamanda burası da nedir? ondur. Peki biz buradan C'den de dikmeyi indiğimiz zaman dikkat edersek burada orta taban oluşuyor. yirmi dört ise buradaki yükseklik on iki oluyor. on da burada ikiye bölünecektir. beşe beş diye.
Şimdi buradaki büyük koninin hacmini yazalım ve büyük koninin hacmi için pi çarpı diyoruz. Onun karesi diyoruz. Yani taban alan pi r kare, pi çarpı onun karesi, yükseklik yirmi dört bölü üç diyoruz. Burada yirmi dört bölü üç sekizdir. Onun karesi de yüzden yüz çarpı sekizden sekiz yüz pi'ye eşittir diyoruz. Küçük koninin hacmini yazarsak ve küçük koni eşittir diyoruz. Pi r kare diyoruz. Yani pi çarpı beşin karesi, taban alan pi r kare, beşin karesi çarpı yükseklik on iki bölü üç diyoruz. on iki bölü üç dörttür. yirmi beş çarpı dörtten de yüzdür. Bu da yüz pi'ye eşittir diyoruz. Soruda bize hacimler farkını istiyor. sekiz yüz pi eksi yüz pi'nin farkını istiyor. yedi yüz pi'dir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. kırkıncı soru. A büyük sıfır, B büyük sıfır olmak üzere dik koordinat düzleminde x eşittir A doğrusu, x eşittir A doğrusunu çizdik. Sonra y eşittir B doğrumuz. Burada da y eşittir B doğrusunu da çizdik. Ve y eşittir x doğrusu. Y eşittir x doğrusu da budur. Ve burada y eşittir x doğrusu açıortay olacaktır. doksan ikiye bölünecektir. kırk beş, kırk beş diye. Arada kalan sınırlı bölgenin alanı on sekiz birim karedir diyor. Arada kalan sınırlı bölge yani yeşil bölgenin alanı da on sekiz vermiş. Buna göre A eksi B'nin mutlak değeri kaçtır diyor. Şimdi kırk beş doksandan dolayı buradaki açı da nedir? kırk beş derecedir. B ise bu uzunlukta nedir? B'dir. Burası A'ydı. Aynı zamanda burası da A'dır. B var. Buraya ne kalır? A eksi B kalır. Dikkat eden burası kırk beş. Aynı şekilde doksan. Burası da nedir? kırk beş olacaktır. Yani A eksi B ise burası da nedir? A eksi B'dir. Şimdi buradaki üçgenin alanı on sekiz vermiş. Üçgenin alanı iki dik kenarın çarpımının yarısıdır. Yani A eksi B çarpı A eksi B, A eksi B'nin karesi bölü iki dediğimiz ifade on sekize eşittir. Buradan A eksi B'nin karesi otuz altıya eşittir diyoruz. Eşitliğin her iki tarafında kare kökünü alırsak her iki tarafta buradan mutlak değer içerisinde A eksi B olur. Eşittir diyoruz. Kök otuz altıda altı olur diyoruz. Yani mutlak değer A eksi B değeri altıdır diyoruz. Cevap A şıkkıdır.